Orinoko timsahı, bilimsel adıyla Crocodylus intermedius, Güney Amerika'nın en büyük ve en nadir sürüngenlerinden biridir. Bu etkileyici canlı, Orinoco Nehri havzasının derinliklerinde, zamanın ötesinden gelen bir miras gibi varlığını sürdürmektedir. Onun hikayesi, hem doğal dünyanın kırılganlığını hem de hayatta kalma mücadelesinin azmini yansıtır. Bu kadim avcı, sadece bir tür olmanın ötesinde, yaşadığı ekosistemin sağlığının bir göstergesidir. Orinoko timsahının varlığı, nehirlerin ve sulak alanların biyolojik çeşitliliğinin korunması için kritik bir öneme sahiptir. Onun yaşam döngüsü, bölgedeki diğer canlılar için de belirleyici bir rol oynar. Ne yazık ki Orinoko timsahı günümüzde kritik derecede tehlike altında olan türler arasında yer almaktadır. Sayıları dramatik bir şekilde azalmış, yaşam alanları daralmış ve geleceği belirsiz bir hal almıştır. Bu durum, insan faaliyetlerinin doğal dünya üzerindeki yıkıcı etkilerini açıkça gözler önüne sermektedir. Bu belgesel, Orinoko timsahının büyüleyici dünyasına bir yolculuk yapacak. Onun eşsiz özelliklerini, yaşam biçimini, karşı karşıya olduğu tehditleri ve hayatta kalma mücadelesini derinlemesine inceleyeceğiz. Bu kadim canlının korunması için yapılan çabaları da ele alacağız. Orinoko timsahı sadece bir sürüngen değil, aynı zamanda bir ekosistemin kalbidir. Onun hikayesi bizlere doğanın dengesini ve her bir türün bu dengedeki vazgeçilmez yerini hatırlatır. Bu yolculukta Orinoco'nun gizemli sularında yaşayan bu muhteşem yaratığı daha yakından tanıyacağız. Orinoko timsahı, timsahlar arasında en büyük türlerden biri olarak dikkat çeker. Erkek bireylerin boyu 6 metreye kadar ulaşabilirken dişiler genellikle daha küçüktür. Bu devasa boyut onlara nehir ekosisteminde tartışmasız bir üstünlük sağlar. Vücut yapıları sucul yaşama mükemmel bir şekilde adapte olmuştur. Uzun, güçlü kuyrukları suda hızlı ve çevik hareket etmelerini sağlayan temel itici güçtür. Kuyruk aynı zamanda denge sağlamak ve avlanma sırasında ani manevralar yapmak için de kullanılır. Deri renkleri genellikle açık kahverengiden griye kadar değişir ve bu, yaşadıkları nehirlerin çamurlu sularında mükemmel bir kamuflaj sağlar. Genç timsahlar daha açık renklere ve belirgin siyah lekelere sahipken, yaşlandıkça renkleri koyulaşır ve desenleri silikleşir. Orinoko timsahının en belirgin özelliklerinden biri uzun ve dar çenesidir. Bu çene yapısı balık avlamak için idealdir ve timsahın avını kolayca yakalamasına olanak tanır. Çenesindeki güçlü kaslar ve keskin dişler avını sıkıca kavramasını ve parçalamasını sağlar. Gözleri ve burun delikleri başının üst kısmında yer alır. Bu sayede timsah, vücudunun büyük bir kısmı su altında kalırken çevresini gözlemleyebilir ve nefes alabilir.
Bu adaptasyon, avlanma ve tehlikelerden korunma açısından büyük avantaj sağlar. Ayakları perdeli olmasa da güçlü pençeleri karada hareket etmelerine ve yuva kazmalarına yardımcı olur. Ayrıca avlarını karaya çekmek veya kendilerini savunmak için de bu pençeleri kullanabilirler. Vücutları kemik plakalarla güçlendirilmiş zırhlı bir yapıya sahiptir. Orinoko timsahı, adını aldığı Orinoco Nehri havzasına özgü endemik bir türdür. Bu havza, Kolombiya ve Venezuela topraklarında geniş bir alanı kaplar. Timsahlar, nehrin ana kolları, göller, bataklıklar ve mevsimsel olarak su basan savanlar gibi çeşitli sucul ortamlarda yaşarlar. Yaşam alanları mevsimsel su seviyesi değişikliklerine göre farklılık gösterir. Kurak mevsimlerde timsahlar daha derin su birikintilerine ve göllere çekilirler. Yağışlı mevsimlerde ise su basan savanlara yayılarak yeni avlanma alanları bulurlar. Bu timsahlar yaşadıkları ekosistemin en üst düzey avcılarından biridir. Besin zincirinin tepesinde yer alarak balık popülasyonlarını ve diğer sucul canlıları kontrol altında tutarlar. Bu sayede ekosistemin dengesini korumada kritik bir rol oynarlar. Orinoko timsahının varlığı nehir ekosisteminin sağlığının bir göstergesidir. Sağlıklı bir timsah popülasyonu, temiz su kaynaklarının ve zengin biyolojik çeşitliliğin varlığına işaret eder. Onların yokluğu ise ekosistemde ciddi bozulmaların habercisi olabilir. Timsahlar aynı zamanda ekosistem mühendisleri olarak da kabul edilebilirler. Kurak mevsimlerde kazdıkları çukurlar diğer canlılar için su ve barınak sağlar. Bu çukurlar balıklar, amfibiler ve böcekler için hayati öneme sahip sığınaklar haline gelir. Bu türün korunması sadece timsahın kendisi için değil, aynı zamanda Orinoco havzasının tüm biyolojik çeşitliliği için de hayati öneme sahiptir. Onların yaşam alanlarının korunması, bölgedeki diğer birçok türün de hayatta kalmasını sağlar. Orinoko timsahı, nehirlerin kalbi ve ruhudur. Orinoko timsahı fırsatçı bir avcıdır ve diyetini yaşadığı ortamdaki mevcut av türlerine göre çeşitlendirir. Genç timsahlar genellikle böcekler, küçük balıklar ve kabuklularla beslenirken büyüdükçe diyetleri de değişir. Yetişkin timsahlar çok daha büyük avları hedef alırlar. Yetişkin bir Orinoko timsahının diyeti ağırlıklı olarak balıklardan oluşur. Özellikle piranalar ve yayın balıkları gibi türler onların beslenmesinde önemli bir yer tutar. Uzun ve dar çeneleri suda hızla hareket eden balıkları yakalamak için mükemmel bir adaptasyondur. Ancak sadece balıklarla sınırlı kalmazlar. Su kuşları, kaplumbağalar, yılanlar ve hatta küçük memeliler de av listelerinde yer alabilir. Su kenarına gelen veya suya giren hayvanlar timsahlar için kolay bir hedef haline gelebilir. Avlanma stratejileri genellikle pusuya dayalıdır. Timsahlar su yüzeyinin hemen altında veya kıyıda hareketsiz bir şekilde beklerler.
Avları yeterince yaklaştığında ani bir hızla saldırarak onları güçlü çeneleriyle yakalarlar. Bu saldırılar genellikle çok hızlı ve ölümcüldür. Büyük avları yakaladıklarında onları suya sürükleyerek boğarlar. Ardından avlarını parçalamak için ölüm rulosu adı verilen bir teknik kullanırlar. Bu teknik, avı kendi eksenleri etrafında döndürerek parçalara ayırmalarını sağlar. Orinoko timsahları aynı zamanda leş yiyici olarak da bilinirler. Nehirde ölü hayvanları bulduklarında bu fırsatı değerlendirirler. Bu davranış, ekosistemdeki organik maddelerin geri dönüşümüne katkıda bulunur ve nehrin temiz kalmasına yardımcı olur. Beslenme alışkanlıkları onların ekosistemdeki rolünü pekiştirir. Av popülasyonlarını kontrol altında tutarak nehirlerin biyolojik dengesini korurlar. Bu güçlü avcılar, Orinoko havzasının doğal düzeninin vazgeçilmez bir parçasıdır. Orinoko timsahlarının üreme döngüsü genellikle kurak mevsimin sonlarına doğru başlar. Bu dönemde su seviyeleri düşer ve kumlu kıyılar ortaya çıkar, bu da yuva yapımı için uygun alanlar yaratır. Erkekler ve dişiler arasında kur yapma davranışları gözlemlenir. Yumurtaların kuluçka süresi çevresel sıcaklığa bağlı olarak değişir. Timsah yumurtalarında cinsiyet kuluçka sıcaklığına göre belirlenir. Daha yüksek sıcaklıklar erkek yavruların, daha düşük sıcaklıklar ise dişi yavruların doğmasına neden olur. Yavrular yaklaşık 3 ay sonra yumurtadan çıkmaya başlarlar. Yumurtadan çıkmadan önce yavrular içeriden sesler çıkararak annelerini uyarırlar. Anne timsah bu sesleri duyduğunda yuvayı açar ve yavruların dışarı çıkmasına yardımcı olur. Anne timsah yavrularını ağzında taşıyarak suya götürür ve onları bir süre korur. Bu ebeveynlik davranışı timsahlar arasında yaygın bir özelliktir ve yavruların hayatta kalma şansını artırır. Yavrular ilk yaşam evrelerinde oldukça savunmasızdır. Küçük boyutları nedeniyle birçok yırtıcının hedefi olabilirler. Balıklar, kuşlar, yılanlar ve hatta diğer timsahlar genç Orinoko timsahları için tehdit oluşturur. Bu nedenle annenin koruması hayati öneme sahiptir. Yavrular yaklaşık bir yıl boyunca annelerinin yakınında kalabilirler. Bu süre zarfında avlanma becerilerini geliştirir ve kendi başlarına hayatta kalmayı öğrenirler. Orinoko timsahları yavaş büyüyen türlerdir ve cinsel olgunluğa ulaşmaları uzun yıllar alır. Cinsel olgunluğa ulaştıklarında kendi üreme döngülerini başlatırlar. Bu uzun ve karmaşık yaşam döngüsü, Orinoko timsahının neslinin devamı için kritik bir süreçtir. Ancak günümüzdeki tehditler bu döngüyü ciddi şekilde aksatmaktadır. Orinoko timsahı, günümüzde kritik derecede tehlike altında olan bir türdür ve varlığı birçok ciddi tehditle karşı karşıyadır. Bu tehditlerin başında habitat kaybı ve parçalanması gelmektedir. İnsan faaliyetleri, timsahların doğal yaşam alanlarını yok etmektedir. Geçmişte Orinoko timsahları yoğun bir şekilde avlanmıştır.
Derileri için yapılan yasa dışı avcılık, 20. yüzyılın ortalarında popülasyonlarını dramatik bir şekilde azaltmıştır. Bu dönemde binlerce timsah katledilmiş, türün nesli tükenme noktasına gelmiştir. Günümüzde yasa dışı avcılık hala bir tehdit olmaya devam etmektedir. Ancak daha çok genç timsahların evcil hayvan ticareti için yakalanması şeklinde görülmektedir. Bu durum zaten azalan popülasyonlar üzerinde ek bir baskı oluşturmaktadır. Su kirliliği de Orinoko timsahları için önemli bir sorundur. Tarım ilaçları, endüstriyel atıklar ve evsel kanalizasyon, nehir sularını kirleterek timsahların sağlığını olumsuz etkilemektedir. Kirlilik, av kaynaklarını da azaltarak beslenme sorunlarına yol açar. İklim değişikliği, Orinoko timsahının geleceği için yeni ve öngörülemeyen tehditler yaratmaktadır. Su seviyelerindeki düzensiz değişiklikler, aşırı kuraklıklar veya seller yuvalama alanlarını ve avlanma bölgelerini etkileyebilir. Ayrıca kuluçka sıcaklığına bağlı cinsiyet belirleme mekanizması, iklim değişikliği nedeniyle cinsiyet oranlarında dengesizliklere yol açabilir. Bu durum, üreme başarısını ve popülasyonun genetik çeşitliliğini olumsuz etkileyebilir. İnsan-timsah çatışmaları da zaman zaman yaşanmaktadır. Balıkçılarla rekabet veya insan yerleşim yerlerine yakınlık, timsahların öldürülmesine neden olabilir. Bu tehditlerin birleşimi, Orinoko timsahının hayatta kalma mücadelesini daha da zorlaştırmaktadır. Orinoko timsahının kritik durumu, uluslararası ve yerel düzeyde koruma çabalarını tetiklemiştir. Bu çabalar, türün neslinin tükenmesini önlemek ve popülasyonlarını yeniden canlandırmak için hayati öneme sahiptir. Koruma programları çeşitli stratejileri içermektedir. Habitat koruma, bu çabaların temelini oluşturur. Orinoko havzasındaki önemli sulak alanlar ve nehir kıyıları koruma altına alınarak timsahların yaşam alanları güvence altına alınmaya çalışılmaktadır. Milli parklar ve koruma alanları bu amaçla belirlenmiştir. Yasa dışı avcılıkla mücadele, kolluk kuvvetlerinin ve yerel toplulukların işbirliğiyle yürütülmektedir. Kaçak avcıların yakalanması ve cezalandırılması, timsahların korunması için caydırıcı bir etki yaratmaktadır. Eğitim ve farkındalık çalışmaları da bu konuda önemlidir. Esaret altında yetiştirme ve yeniden doğaya salma programları, popülasyonları artırmak için önemli bir yöntemdir. Yavru timsahlar kontrollü ortamlarda büyütülerek hayatta kalma şansları artırılır. Daha sonra uygun yaşam alanlarına salınarak doğal popülasyonlara katkıda bulunmaları sağlanır. Bu programlar genetik çeşitliliğin korunmasına da yardımcı olur. Farklı genetik kökenlere sahip bireylerin çiftleştirilmesi, türün gen havuzunun zenginleşmesini sağlar. Bu, gelecekteki çevresel değişikliklere karşı türün direncini artırır. Yerel toplulukların katılımı, koruma çabalarının başarısı için kritik öneme sahiptir. Timsahların yaşadığı bölgelerdeki insanlara eğitim verilerek, türün önemi ve korunması gerekliliği hakkında farkındalık yaratılır.
Alternatif geçim kaynakları sunularak yasa dışı avcılığın önüne geçilmeye çalışılır. Araştırma ve izleme çalışmaları, Orinoko timsahı popülasyonlarının durumu hakkında bilgi toplamak için devam etmektedir. Bu veriler, koruma stratejilerinin etkinliğini değerlendirmek ve gelecekteki eylem planlarını şekillendirmek için kullanılır. Orinoko timsahının geleceği hala belirsizliklerle doludur. Ancak yapılan yoğun koruma çabaları ve artan farkındalık umut ışığı yakmaktadır. Bu kadim canlının Orinoco nehirlerinde nesiller boyu varlığını sürdürmesi için mücadele devam edecektir. Orinoko timsahı, Güney Amerika'nın vahşi doğasının en görkemli ve en kırılgan sembollerinden biridir. Onun varlığı, Orinoco Nehri havzasının zengin biyolojik çeşitliliğinin ve ekolojik dengesinin bir yansımasıdır. Bu kadim avcı, milyonlarca yıldır süregelen bir evrimin yaşayan kanıtıdır. Ancak insan faaliyetleri ve çevresel değişiklikler bu muhteşem türü neslinin tükenme eşiğine getirmiştir. Habitat kaybı, yasa dışı avcılık, kirlilik ve iklim değişikliği gibi tehditler, Orinoco timsahının geleceğini ciddi şekilde tehlikeye atmaktadır. Yine de umutsuzluğa kapılmak için henüz çok erken. Bilim insanları, koruma uzmanları ve yerel topluluklar bu eşsiz türü kurtarmak için büyük çaba sarf etmektedir. Habitat koruma, esaret altında yetiştirme programları ve farkındalık kampanyaları bu mücadelenin önemli parçalarıdır. Orinoco timsahının korunması sadece bir türü kurtarmakla kalmaz, aynı zamanda tüm bir ekosistemin sağlığını ve dengesini korumak anlamına gelir. Onların varlığı, nehirlerin temizliğini, balık popülasyonlarının sağlığını ve sulak alanların biyolojik çeşitliliğini güvence altına alır. Bu belgesel, Orinoco timsahının hikayesini anlatarak bizlere doğanın kırılganlığını ve her bir türün ekosistemdeki vazgeçilmez yerini hatırlatmayı amaçlamıştır. Bu kadim canlının geleceği, bizlerin bugün alacağı kararlara ve göstereceği çabalara bağlıdır. Orinoco timsahı, nehirlerin kadim hükümdarı olarak gelecek nesillere aktarılması gereken değerli bir mirastır. Onun hikayesi, doğa ile uyum içinde yaşamanın ve gezegenimizin biyolojik çeşitliliğini korumanın önemini vurgulayan güçlü bir mesaj taşır. Bu mirasın korunması hepimizin ortak sorumluluğudur.